Evet, yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba ve cumaya iki gün kaldı. dokuz Ağustos iki bin yirmi dört günü Türkiye'de Instagram tam bir haftadır kapalı olmuş olacak. Ve bu sürecin akıbeti oldukça fazla merak ediliyor. Çünkü Türkiye'deki insanların büyük bir kısmı Instagram'ın bir an evvel açılmasını istiyor. Durum böyle olunca konuyla alakalı yazılara, konuyla alakalı haberlere, konuyla alakalı videolara da inanılmaz bir talep oluşmuş durumda. Mesela benim kanalımda da bu Instagram'la alakalı son bir haftada ya dördüncü ya beşinci video. Video çekiyorum çünkü video çekmemi yorumlarda talep ediyorsunuz. Yine aynı şekilde video çekiyorum ve bu videoları izliyorsunuz. Haliyle de süreci yakından takip ediyor. Süreçle alakalı ne gelişme yaşanırsa yaşansın sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu videoda Instagram yasakları ile alakalı olarak iki konuyu ele alacağız. Bu konulardan birincisi şu anda hemen hemen herkesin kullandığı V P N'ler ve yarattığı tehlikeler. İkincisi ise Türkiye ile Meta arasındaki görüşmeler ne durumda? Görüşmeler tamamen kesildi mi? Instagram Türkiye'de açılmayacak mı? Bu iki konuyu bugün dilim döndüğünce sizlere anlatmaya, sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Fakat öncesinde eğer beni desteklemek isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yine aynı şekilde siz videoları beğendiğiniz zaman YouTube videoların önerilmesini inanılmaz derecede arttırıyor. Bu yüzden emeklerime destek olmak için de aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenirseniz ekstra olarak mutlu olurum. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, Instagram yasakları hakkında uzun uzun konuştuk. Instagram'ın Türkiye'de neden yasaklandığını konuştuk, bu kararı eleştirdik. Sonrasında yapılan açıklamaları konuştuk, açıklamaları eleştirdik. İnsanların Instagram yasağı hakkındaki tepkilerini konuştuk, tepkilerini eleştirdik. Bu konu özelinde zaten yapabileceğim bütün öznel yorumları yaptım. O yüzden tekrara düşmemek adına bu videoda Instagram yasağına dair temel bilgilere veya Instagram yasağına dair eleştirilere hiçbir şekilde girmeyeceğim. Instagram'ın yasaklanmasından dolayı mutlu olan, oh be influencerlar iş yapamayacak, oh be Instagram'dan ticaret yapanlar para kazanamayacak diye sevinç çığlıkları atan o kıskançlar hakkında da hiçbir şey söylemeyeceğim. Onlar hakkındaki düşüncelerimi merak eden insanlar Instagram hakkında çektiğim önceki videoları izleyebilirler. Şimdi öncelikle bu videodaki ilk konumuz V P N kullanımı. Arkadaşlar şu anda V P N uygulamaları için veya V P N yazılımı geliştiren insanlar için büyük bir fırsat doğdu. Tahmin edebileceğiniz üzere Türkiye'de şu anda inanılmaz derecede yüksek bir V P N kullanımı var. Normal şartlarda cihazlarına asla V P N indirmeyecek insanlar, hatta normal şartlarda V P N'in ne demek olduğunu dahi öğrenmeyecek insanlar şu anda çatır çatır V P N uygulamaları araştırıyorlar, V P N uygulamaları indiriyorlar, hatta V P N uygulamalarını kullanıyorlar. Niye? Instagram'a girebilmek için. İşte bu V P N yazılımı geliştiren insanlar için çok büyük bir fırsat. Çünkü bu kısa vadeli süreçte inanılmaz derecede download alacaklar, inanılmaz derecede uygulama içi reklam gösterecekler, haliyle de inanılmaz derecede para kazanacaklar. Bakın bu anlattığım iyi niyetli yazılımcılar. Bir de kötü niyetli yazılımcılar var. Zaten onlarla alakalı Haberleri de son bir hafta içerisinde çok fazla gördünüz. V P N kullandı, Instagram hesabı hacklendi. V P N kullandı, Instagram hesabı donduruldu. V P N kullandı, o oldu. V P N kullandı, bu oldu. Bu haberleri görmeniz son derece normal arkadaşlar. Şimdi çok fazla tekniğe girmeden sizlere V P N'i herkesin anlayabileceği dilde anlatayım. Cihazınızdan V P N kullandığınız zaman siz aslında farklı bir internet sağlayıcısına bağlanmış ve orası üzerinden internette gezmiş oluyorsunuz. Haliyle o internet sağlayıcısı da sizin önünüze istediği gibi aldatıcı içerikler gösterebiliyor. Yani sallıyorum siz Chrome'dan ya da Safari'den Google'a girdiğinizi zannediyorsunuz. Fakat aslında girdiğiniz site Google değil. Yani çok basit haliyle bu şekilde anlatabilirim. Bunu her V P N uygulaması elbette yapmıyor fakat kötü niyetli V P N uygulamaları bunu rahatlıkla yapabilirler. İşte en kaba haliyle bu şekilde olayı kavradığınız zaman Instagram hesaplarının nasıl hacklendiğini de zaten aşağı yukarı anlamış olursunuz. Fakat dondurulma mevzusu biraz daha farklı arkadaşlar. Onun da detayını çok kısa anlatayım size. Şimdi V P N uygulamalarıyla, bilhassa ücretsiz olan V P N uygulamalarıyla Instagram'a giriş yaptığınız zaman sizin giriş yaptığınız I P'den bir sürü giriş çıkış olduğu için Instagram bunu bir bot olarak algılayıp hesabınızı donduruyor. Bunu yapmasının amacı da şu arkadaşlar. Şimdi siz V P N kullanıyorken sallıyorum on üç yirmi yedide lokasyonunuz Fransa gözükecek şekilde Instagram'a giriş yaptınız. Sallıyorum aradan üç dakika geçti, saat on üç otuz oldu ve tekrardan Instagram'a giriyorsunuz fakat bu sefer lokasyonunuz İngiltere. Instagram'da diyor ki bu adam üç dakika içerisinde Fransa'dan İngiltere'ye gitmiş olamaz. Haliyle burada bir kötüye kullanım var, ben bu hesabı donduruyorum diyor. Hesabınızı elbette kapatmıyor. Sonrasında tekrardan kimlik yollayarak, işte başvuru yaparak, form doldurarak hesabınızı açabiliyorsunuz. Fakat V P N kullanırken hesabı donan herkes bunu V P N uygulamalarına mal etmesin. Yani mal etmesin derken V P N uygulamaları yüzünden oluyor elbette. Fakat kötüye kullanım sebebiyle olmuyor. Ücretsiz bir şekilde kullandığınız için muhtemelen sürekli ülke değiştiriyorsunuz. Yine aynı şekilde sizin I P'nizi sizinle beraber kullanan milyonlarca insan oluyor. Özetle arkadaşlar şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Üzgünüm ama ücretsiz bir şekilde V P N kullanmak gerçekten sağlıklı ve iyi sonuçlar doğuracak bir şey değildir. Ha başınıza hiçbir sıkıntı da gelmeyebilir, lakin tehlikelidir. Şimdi sizlere burada uygulama tavsiye etmek veya kendi tercih ettiğim uygulamaları söylemeyi gerçekten çok isterdim. Ama ve lakin bu reklam işbirliği yasası yüzünden bu ne yazık ki mümkün olmuyor. Daha doğrusu olmuyor derken o kapsama giriyor mu, girmiyor mu, eğer söylersek bir şey oluyor mu, olmuyor mu bilmiyorum. Bu yüzden bu topa girmiyorum. Ama size şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. V P N kullanacaksanız arkadaşlar internet üzerinde V P N uygulamalarını tanıtan güvenilirliği yüksek insanlardan mutlaka ama mutlaka izleyin, ondan sonra kullanın. Yani öyle App Store'a veya Play Store'a V P N yazıp önünüze çıkan bütün V P N'leri indirmeyin. Ve temel mantığımızı da asla unutmayın. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bir ürün ücretsizse ürün aslında sensindir. O yüzden A uygulama bedava deyip gördüğün her uygulamaya yapışma. Sonra ne olur? Sonra bedava V P N yazdığın o Google'a çalınan Instagram hesabı nasıl geri alınır yazarsın, ne demek istediğimi çok iyi anlarsın. Yapmayın yani arkadaşlar, çok ciddi bir şekilde söylüyorum. Sırf bedava olacak diye önünüze gelen V P N uygulamasını telefonunuza, cihazınıza yüklemeyin. Evet, bu olayın V P N kullanımı ile alakalı olan kısmıydı.
Bu V P N kısmını kapatmadan önce V P N ile alakalı yasal kısmı da tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Bunu zaten ikinci videoda konuşmuştuk fakat yine bir hatırlatma yapalım, insanlar bilgilensin. Arkadaşlar V P N kullanımı an itibariyle ülkemizde yasak değil. Bu yüzden sizlerin V P N kullanması, V P N kullanarak sitelere girmesinde herhangi bir sakınca yok. Fakat girdiğiniz sitelerdeki aktivitelerinizden elbette ki mesulsünüz. Ha yarın bir karar çıkar, yarın bir yasa çıkar, bu değişebilir, bir şey diyemem. Fakat şu an için durum böyle. Evet, olayın V P N kısmı ile alakalı söylemek istediklerim bunlardı arkadaşlar. Şimdi gelelim olayın Meta Türkiye görüşmelerine. Şimdi aranızdan bazıları şunu rahatlıkla söyleyebilirler. Meta ile Türkiye hükümeti arasında görüşmeler elbette oluyor fakat sen ne biliyorsun da bizlere bunun hakkında bilgi veriyorsun? Kağıt üzerinde haklı gibi gözüküyor olabilirsiniz. Lakin bu sektörde çalıştığım için bu sektördeki bazı insanlardan da takdir edersiniz ki haber almam kolaylaşıyor. Haliyle durumla alakalı olarak elbette an be an bilgi alamıyorum fakat ufak tefek bilgiler alabiliyorum. Ha bunların yüzde yüzü doğrudur değildir falan o konularda bir şey söyleyemem. Ben sadece aldığım bilgileri, aldığım fikirleri kendimce derliyorum ve sizlere anlatıyorum. Piyasada son konuşulanlara göre, son aktarılanlara göre Meta ile Türk hükümeti arasındaki görüşmeler tıkanmadı arkadaşlar. Görüşmeler bir şekilde devam ediyor. Evet, üzücü olan bir taraf var. Bu konuda aslında ben de biraz yanıldım. Meta şu ana kadarki görüşmelerde tam olarak Türk hükümetinin istediğini vermiş değil. Taleplerin bazılarına olumsuz dönmüşler. Bu olumsuz döndükleri talepler de Türk hükümetinin bastırdığı konular. Bakın zaten olayın buraya kadar olan kısmını bizzat bakan açıklamıştı. Bakanın ağzından bunları harfiyen duymuştuk. Şimdi Türk hükümeti burada neye takıldı ve ne istiyor? Ben biraz bununla alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü bunlar birazcık netleşmiş durumda. Öncelikle katalog suçlar ilk günden beri önümüze konulan bir ibare. E, mantık çerçevesinde düşünen insanlar da ilk günden beri şunu söylüyorlardı. Katalog suçlarla olayın pek alakası yoktur. Bunun arkasında başka şeyler vardır. Ama Hamas liderinin vefat etmesi ama başka konular ama finalde katalog suçlar değil bu hikaye diyorduk. Nitekim haklı çıktık arkadaşlar. Türk hükümetinin buradaki krizi başlatma sebebi Hamas lideriyle alakalı fotoğrafların Türk hükümetine sorulmadan Instagram tarafından sansürlenmesi. Bizim hükümet, bizim yöneticilerimiz buna inanılmaz derecede takılmış durumdalar. Ve yanlış bilmiyorsam Meta dünya üzerinde bu uygulamayı, yani Hamas liderine yönelik uygulamayı bir ülkeye daha yapıyor. Sonrasında bu konu özelinde özür diliyor. Bizimkiler bu konu özelinde özür mü bekliyorlar yoksa bu konu özelinde ayrıcalık mı bekliyorlar? Onu tam olarak bilmiyoruz elbette. Fakat benim tahmin ettiğim bizim hükümetin Instagram tarafından, yani Meta'dan ayrıcalıklar beklediği yönünde. Muhtemelen bundan sonraki süreçte bizim hükümet istediği gönderiyi kaldırabilmek, istediği kişinin bilgilerini alabilmek veya kendisiyle alakalı bir gönderi kaldırılacağı zaman kendisine sorulmasını talep ediyor. Şimdi Meta da bu saydığım özellikleri bazı ülkelere gerçekten veriyor. Yani neyi veriyor? Mesela Türk hükümetine bir yetki veriyor. Türk hükümeti bu yetki sayesinde Türkiye'de paylaşılan bir gönderiyi Meta ile hiç aracı prosedürlerle uğraşmadan direkt olarak kaldırabiliyor. Yine aynı şekilde bir kullanıcının bilgileri lazım olduğunda süreci çok daha hızlandırarak Meta ile çok fazla polemiğe girmeden kullanıcı bilgilerine erişebiliyor. Bunu da bazı insanlar bizim yöneticilerimizin Instagram'daki dolandırıcı sayfaların önünü kesmek için istediği bir yetki olduğunu dile getiriyorlar. Ha ne kadar doğrudur, ne kadar değildir veya bu yetkileri bizimkiler alırsa ne kadar kötüye kullanır onları bilemem. Ben sadece bizim tarafın istemiş olabileceği ayrıcalıkları tahmin etmeye çalışıyorum. Ha bu ayrıcalıklar istenmiştir, istenmemiştir. Konu belki de sadece vefat eden Hamas liderinin kaldırılan fotoğraflarıdır. Bunu bilemem. Tek bildiğimiz bir şey var. Bakanın açıklamasına göre Meta şu ana kadar Türk hükümetine olumsuz döndü. Ama bir yerde bu karşılıklı inat kırılacak. İki taraftan biri adım atacak ve Instagram finalde açılacak. Bakın ilk videodan beri aynı şeyi söylüyorum. Hala aynı noktadayım. Instagram Türkiye'de açılacak. İçiniz rahat olsun. Şu an asla olmaması gereken bir süreç yaşıyoruz. Şu an saçma sapan bir süreç yaşıyoruz. Fakat bu süreç bir yerde bitecek. Bittiği yerde de siz V P N'siz bir şekilde istediğiniz gibi Instagram'a erişebileceksiniz. Yani garip abi, gerçekten garip. Bakanın açıklamalarına bakıyorum. Cumhurbaşkanımızın açıklamalarına bakıyorum. Abi vefat eden Hamas liderinin fotoğraflarının Instagram tarafından sansüre uğraması vefat eden Hamas liderinin global çapta suçlu olarak görülmesinden kaynaklanmakta. YouTube kuralları gereği suçlu olarak ifade ediyorum bu arada. Google'da kolay bir aramayla ne olarak gördüklerini görebilirsiniz. E durum böyleyken senin düşüncende yo bu insan böyle değilse eğer ve Instagram'ın uyguladığı sansür politikasını hatalı buluyorsan eğer, sen ve senin gibi düşünen herkes bundan sonra Instagram kullanmayın. Boykot edin. Boykot diye bir şey var. Bir uygulamayı sevmiyorsan, kullanmak istemiyorsan, sana göre aykırı işler yapıyorsa, etik dışı işler yapıyorsa o uygulamayı kullanmazsın. O uygulamayı bir gece yarısı hiç kimseye sormadan kapatmazsın. Demokrasiyle yönetiliyorsak, cumhuriyet rejimiyle yönetiliyorsak, halk iradesiyle yönetiliyorsak halkın isteği dışında hareket etmezsin. Şimdi birileri çıkıp diyecekler ki yo biz Instagram'ın kapanmasını istiyoruz. Ya Türkiye'de bir oylama yapıldığını düşünün bakalım. Sizce siz mi kazanırsınız yoksa Instagram açık kalsın diyenler mi kazanır? Bunun Instagram'ın kullanımıyla hiçbir alakası yok bu arada. Instagram insanları olumsuz etkiliyordur, olumlu etkiliyordur. Instagram yüzünden insanların hayatları bozuluyordur, düzeliyordur. Bunlar sizi ilgilendirmez. Bunlar insanları ilgilendirir. Eğer Instagram bana zarar veriyorsa bana zarar veriyordur, sana vermiyordur. Farz edelim ki Instagram çok kötü, sen kullanma, sen git doğru hayatını yaşa, bırak insanlar istediklerini yaşasınlar. Neyse bakın gene konuyla alakalı eleştiri kısımlarına girmeye başladım. Buralara hiç girmeyeceğim bu videoda. Dilim döndüğünce bu videoda sizlere Instagram'la alakalı hem V P N sürecini hem de mevcut gelişmeleri anlatmaya çalıştım. Eğer anlatımımdan keyif aldıysanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.